<clears throat> Kocam da çok gelmeyi istedi ama iş seyahatinde. Bir ay Samanyolu'nda kalacak. Adamın hayatı zaten yollarda geçiyor şekerim. Ne yapsın adamcağız? Kainatın dört bir yanında otellerimiz var. Arada bir kontrol etmek lazım tabii.
<laughs> Doğrudur tabii.
<laughs> Ah, ikinizi de çok iyi gördüm. Evlilik size pek mi yaramış?
Berrincim, biz ikimiz de daha evlenmedik.
Daha. Öyle mi? Hay Allah. Ah, kader işte. Kimine gülüyor, kimilerine hafifçe bile sırıtmadan geçip gidiyor. <laughs>
Ay ilahi valla, nasıl da özlemişim seni.
Ah ben de. Eğer evlenmek isterseniz mutlaka zengin bir koca bulun. Ah şekerim, zengin kocanın hali bir başka oluyor. Bir elim yağda, bir elim balda.
Ne oldu? Kahvaltı masasının üstüne mi düştün?
Ha?
<laughs> Bir çay daha alır mısın Berrincim?
Ay yok, almayayım. <laughs> Bünyem Seylan çaylarına alıştı da bu yerliler pek bir dokunuyor bana.
Bu yerli çay sana bir çarpacak şimdi.
Hı? Ah.
Ay ilahi, vallahi çok özlemişim ben seni.
Ha.
<laughs>
<sighs> Daha daha ne var ne yok?
Ay amma kafamı şişirdin. Seni dinlemek zorunda değilim ben.
Yarım saattir ilk defa konuştum.
Hala konuşuyor. Zaten bit kadar o da. İçim daraldı. Hadi beni eğlendir.
Ne?
Hadi beni eğlendir dedim. Yoksa seni kavanoza tıkarım.
Kavanoza mı?
Evet, canımı sıkan insanları kavanoza koyarım ben. Bak, bu benim matematik öğretmenim. Kırık not verdi. Tıktım kavanoza.
İyi de sen bu yaşta sihirli güçlerini kullanabiliyor musun ki?
Babam torpil yaptırdı. Nüfus idaresinden yaşımı büyüttürdük.
Bence senin baban çok yanlış bir şey yapmış.
Halam da aynı şeyi söyledi. Tıktım kavanoza.
Bence sorunlarını çözmen için başka bir yol bulman lazım.
Babam beni götürdüğü psikolog da aynı şeyi söyledi. Tıktım kavanoza.
Ama bence sihirli güçlerini insanlara zarar vermek amacıyla kullanman çok yanlış.
Ters ters konuşma öyle. Tıkarım seni kavanoza.
Tamam tamam. Of ya of. Şimdi ne güzel Selim'in doğum gününde olacaktım. Ne yapıyorumdur acaba?
Allah'ım yarabbim.
Ah ah ne güzel günlerdi değil mi Hülya?
Ya.
Hülya ben dünyanın padişahı olacaktım, sen de valide sultanı. Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri. Ne kadar da az kalmıştı başarmamıza. Ah ah. Ya bu kavuk kafama biraz büyük mü geldi? Sen ne dersin Hülya?
Hülya değil, Hülya Sultan.
Aa, bir türlü alışamadın Orhan.
Orhan değil, padişah ikinci Orhan. Sen de buna alışamadın. Bana bak, buralar sana emanet. Ben akşam Viyana'yı kuşatmaya gidiyorum ha.
Ben sana küstüm bir kere. Hani Eflak bu odanı benim üzerime yapacaktın Orhan?
Ya yapacağım. Yalnız tapu işlemleri uzadı. Sen iste, Topkapı Sarayı'nı da senin üzerine yapayım. Harem dışında tabii.
Niye harem dışında?
Malum harem kuzeye bakıyor. Ya, Poyraz alıyor. Doktor da bana boğaz havası şey etti. Ondan yani. Neyse şimdi boş ver onu sen. Git bak bakalım ordularım hazır mı?
Hazır canım hazır.
Ferit.
Ferit.
Ferit ya. Foyan meydana çıktı Orhan. Padişah olup dünyayı ele geçirmek istediğini öğrendim.
Yok Feritçiğim, <laughs> bir yanlışlık olmuş. Yok öyle bir şey.
Peki o kafandaki kavuk ne?
Kavuk mu? Ne kavuğu? Aha bu bak yanlış yapmış bizim çocuklar. Ben kafama bir tavuk koyun dedim, kavuk koymuşlar.
Kes lan. İkinizi de Sihir Düzenleme ve Denetleme Kurulu SDDK adına bir yıl boyunca kedi olmaya mahkum ediyorum.
Of of. Sen yine şanslısın. Berrin'in zengin kocası sayesinde ekmek elden mama gölden yaşıyorsun.
Nerede? Bakma sen Berrin'e. Kocası bunu terk etti kaçtı. Meteliğe kurşun atıyoruz. Eyvah! Söz vermiştim söylemeyeceğime. Bak ağzımdan kaçtı.
Vay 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 vay.
Ay ay yeter artık be yeter. Geldiğinden beri ah yok kocam şöyle yok kocam böyle. Yetti.
Aa, Selda gel gel bak ne diyeceğim.
Ha, ne oldu?
Bu Berrin var ya, kocası bunu dımdızlak bırakıp kaçmış.
Hı? Ne?
Ne demişler? Kediden al haberi.
Ah, her şey için çok teşekkür ederim kızlar.
Ne demek Berrin'cim, her zaman bekleriz.
<laughs>
Ay tabii tabii canım, istediğin zaman gelebilirsin. E sen ne de olsa şu aralar evde yalnızsın. Hani kocan gitmiş.
Ya, Samanyolu'na gitti.
<laughs> Ama biz öyle duymadık.
Ya.
Duyduğumuza göre tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna diye duyduk.
Ah, ne?
Ya ayrıca biz seninle bunları daha sonra uzun uzun konuşuruz hayatım. Çünkü sen sabahtan akşama kadar chatteymişsin.
Ah.
www.kocaarıyorum.com'da.
Aa! Yürü, yürü, çabuk yürü. Hoşçakalın.
Güle güle.
Çabuk.
Bay bay.
Rezil oldum, rezil oldum ayol, rezil oldum.
Anne dondurma istiyorum.
Başlatma şimdi dondurmandan.
İstiyorum işte. İstiyorum.
Demek dondurma istiyorsun ha? Al sana dondurma.
Ya anne ya. Hadi çıkar beni.
Hı, şapşal çocuk.
Güle güle.
Güle güle Hülya.
Yine bekleriz.
Bak Melda hala söz vermişti. Şimdi gidebilir miyim Selim'in doğum günü partisine?
Tamam.
Yaşasın.
Ay canım benim ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.